Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys farklı dillerde olsaydı serisinin bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bakalım bugünkü konumuz kim? Bonjour. Fransa mı yoksa? Yoksa Portekiz mi? Yoksa Türkiye mi? Yoksa Tayland mı? Yoksa Japonya mı? Yoksa Güney Kore mi? Güney Kore olabilir. En kalabalık, en güçlü Kore ülkesi Güney Kore. Fakat Kuzey Kore'nin yüz ölçümünden ufak bakalım. Dur önce bir en son İspanyolca da kalmışım. Dur. Dili değiştireyim ayarlarda. İspanyolca mı bu? Spanish tamam bana Spanish. Bugünkü konumuz Almanya arkadaşlar. Bugün Almanca oynayacağız. Bir tane çevirelim. Ne yazıyor burada? Bana küfür et. Yoksa bu bana küfür mü ediyor? Hadi sikin sikin sikin. Hadi ya. Arkadaşlar ben kalan reklamlı ödülleri de kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar biraz aldık. Evet kanalında da videoda saklayacağım. Evet.
Sesin biraz Almancalaştı. Mesela, mesela.
Ha, evet böyle evet yani İngilizce ben sen sesini İngilizceleştirdim mi? Böyle hiç Almanca olmadı. Aa çark. Telif var dur dur. Telif var dur dur. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Evet. Ha, bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bakıyoruz ve skin çıkar inşallah. Yes, skin çıktı. Ee, bende olmayan bir skin galiba. Evet, bende olmayan bir skin. Gördük arkadaşlar. Bunu da sonra alırız. Evet, burada bana küfür ettiğini zannettim. Bu sefer de evet. Ama bana küfür etmiyormuş. Küfür ediyor zannettim. Hadi oyuna kuralım arkadaşlar. Sen de sen, sen de odanı açın.
Yok. İnce.
Arkadan tadilat sesleri gelebilir arkadaşlar. Evet, kalbi abi. Ben kızartıldı kalbi üç demektir. Hiç Almanca gibi olmadı daha doğrusu. Yeni oyun gelmiş. Ve ben bunu yeni fark etmedim. Hayır.
Senden önce fark ettim ben.
Hayır ya. Hayır ya. En sevmediğim, en klasik oyun geldi. Her zaman geliyor bu benim. Yes. Evet. Gidiyoruz ve evet. Bu çikolata, çikolatayı anımsatan bir skin var mı? Veya aşkım. Almanca ya. O yüzden yani çikol Alman çikolatası yiyemiyorum. Çünkü ben Almanya'ya hiç gitmedim ama Alman çikolatası Leziz bu çikolatalar. Acaba skinin, aşçı skini, çikolata skini, o tarz skinler olabilir mi? Olmaz kardeşim. Ben olan birini gerçek sayılmaz.
Evet.
Yaşasın rekabet.
Bizde
Şu aşçı skini var mı? Aşçı skini yok kardeşim.
Çikolata pasta.
Bunda bir.
Çikolata pasta.
Yok kardeşim.
Döveceğim seni kardeş.
Aa, otuz kişi varmış. İlk defa girdiğimde bayağı bir fazla kişi yoktu.